Beslenmemizi etkileyen en önemli durumlardan bir tanesi strestir. Özellikle yaşam zorluğu arttıkça sahip olduğumuz stresler tabii ki de artmaktadır ve buna bağlı olarak da beslenme davranışlarımız değişmektedir. İki tip strese bağlı beslenme vardır. Bir tanesi strese girildiğinde insanların kendisini buzdolabının önünden alamamasıdır. Diğeri de hiçbir şekilde beslenmeyle irtibat kurmamasıdır. Bu ikisi de bizim açımızdan problem teşkil etmektedir. Birincisi buzdolabının önünden alamama durumu kontrolsüz beslenmeyi ve ilerisinde yağlanmayı getirmekte. Diğeri de besinlerin yeteri miktarda vücuda gelmemesine bağlı olaraktan vitamin mineral eksikliğini doğurmaktadır. Peki hangi durumlarda daha çok etkileniyoruz? Ee, bizler mutlu olduğumuzda mutluluk hormonları salgılıyoruz ve bu vücudumuzun rahatlamasına yardımcı oluyor. Peki ama strese girdiğimizde salgıladığımız hormon yok mu? Elbette ki var. Ve bu hormonların en büyük etkisi de vücutta su tutumunu arttırmaktadır. Yağ hücrelerinin molekül yapılarının yerini değiştirmektedir. Ve bu da bölgesel olarak yağlanma şeklimizin yerinin değişmesine sebebiyet vermektedir. Benim naçizane tavsiyem, strese girdiğimizde evet davranışsal tepkilerimizi mutlaka azaltmamız gerekiyor. Fazla yemek yiyorsak yemeğimizi azaltmamızda fayda var. Veya yemekten kesiliyorsak yemek ilave etmekte fayda var. Veya fazla yediğimiz besinlerin alternatifini değiştirmemizde fayda var. Ama bunun da yanı sıra stresle baş etme yöntemlerini öğrenmeliyiz. Stresin vücudumuza yarattığı etkileri yok etmeliyiz.